İyi günler sevgili seyircilerim. Bundan seneler önceydi. Kadıköy'de Eskiciler Çarşısı'nda geziyordum. Eskici arabası kolluyordum. Biri gelse de güzel bir şeyleri ucuza alsam diye. Bir tane eskici arabası geldi. Şu gördüğünüz Halkbandı telsiz arabasındaydı. Çalışıyor mu dedim. Eskici çalışıyor abi dedi. İlginci, böyle cihazlar eskiciye düştüğünde genelde anteni olmaz. Bunun anteni de vardı. İçini açıp bakmadım tabii, çalışıyor mu diye. Eve geldim, pil yerine açtım. O da ne? İçinde akmış piller. Ama adamlar sağlam cihaz yapmışlar. Pil yerinin aksamına, metaline hiçbir şey olmamış. Gıskıcır, kaymak gibi çelik. Pilleri attım çöpe, bir güzel temizledim. İçini açtım, içini de temizledim tertemiz. Elektronik devrelerine pilin suyu gitmemiş. Pil taktım, adaptör taktım, çalışmıyor. Adaptörü, jakını biraz kıpırdatıyorum, görüntü gelir gibi oluyor. Allah Allah. Tekrar söktüm içini. Adaptör jakının olduğu yere baktım. Bir soğuk lehim kıpırdıyor orada. Güzel lehim olmamış. Onu lehimledim. Taktım adaptörü. Cam gibi çalışıyor. Bütün Halkbandı kanalları çıkıyor. Break, break, break. Kanal 11, break, break. Yani sadece 10 liraya aldım ama yani binlerce liralık cihaz. Kısa günün kârı. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Lütfen takip etmeyi, abone olmayı unutmayalım. Bizler takipçi için, abone için yaşıyoruz.